Merhaba arkadaşlar. Bugün Hausmeister yapacağız. Ee, Hausmeister yapmak için ekmeğimizi aldık. Jalapenosları ve rokolamızı koyduk. Ee, Türkiye'de roko olarak geçiyor. Bu biraz daha iri. Yani baby roko olarak geçiyor. Gel Lukas, etimizi yapacağız şimdi. Etimizi güzelce çevirdik. Güzelce deniz tuzu atıyoruz. Elde çektiğimiz karabiber. Tavuk sosumuzu sürüyoruz. Evet. Sonra kendi taze yaptığımız biber sosumuz. Bu çok güzel. Yani Hazer Şef var. Hazer Şef bu acı sosu çok seviyor. Aslında bu menüyü onun için hazırladım. Umarım bizi gelip Avrupa'da ziyaret eder. Kiraz domateslerimizi közlemiştik. Tekrardan bir ateşe gösteriyoruz. Bu bölgeyi çok seviyor. Bayağı tutuluyor Avrupa'da. Güzelce ateşe gösterdikten sonra tek tek diziyoruz. Aslında bunda biraz İtalyan hareketleri olsun istedim. Güzel yine pastırmamızı koyduk. Evet. Evet, koyduk. Suyumuzu bastık. Harika. O sırada da çizlavlarımızı yapacağız. Evet. Çizlavlarımıza da güzelce
Sen de çektim orada. Röportaj yap.
soslarımızı
Röportaj yap.
koyuyoruz. Tavuk etimizi çevirdik, tuzladık, kara, taze karabiberini koyduk, tavuk sosunu koyduk. Burada ee, dört değişik peynir kullanıyoruz. Bunları üzerine koyduktan sonra eritmeye vereceğiz. Evet. Yani konuşmak gerekirse bu burgeri seviyorum. Galiba yine ben yiyeceğim bunu. <laughs> Kameraman arkadaşım bana oradan gülüyor.
Gülmek güzel abi.
Değil mi abi? Evet, YouTube'da seni paylaşabilir miyim? Bir sorun var mı? Kameraman kardeşim. Evet. Güzel. Evet. Hamburgerimizi buraya aldık.
Sen sence?
Tarihi ya çok güzel ya. Gerçekten efsane. Şöyle bir bakın. Güzel kiraz domates, rokola, jalapenos ve burada en sevdiğim şey, ben buna ketçap, mayonez ve taze güzel yeşil soğan kullanacağım. Şu şekil. Evet. Bundan sonrası kapatmak kaldı. Çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet. Buradan şeflerime sesleniyorum. Türkiye'de Stuttgart'a gelirlerse yanımıza gelsinler lütfen. Hazer şef, seni bekliyorum. Çünkü sen benim gibi acı seviyorsun. Evet. Güzel bir üstünü kapatacağız. Bunun ismi Hausmeister. Evet. Üzerine parmesan çekiyoruz. Arkadaşlar, afiyet olsun.